Gaddar Kerim, Mardinli Arif gibi unutulmaz karakterlere hayat vermişti Hikmet Taşdemir. Yeşilçam'a ömrünü veren oyuncu şimdilerde ise ölmeden mezarını yaptırdı. Film gibi bir hayat hikayesine sahip Taşdemir arkadaşlarımız Altay Altuğ ve Mehmet Bal ziyaret etti.
Umutsuzların parmaksızı, korkusuz korkağın Gaddar Kerim'i.
Gaddar Kerim.
Umudumuz Şaban'ın Mardinli Arif'i.
Vakit nakit hesabı, mükalemeyi kısa tutacağım.
Şimdi böyleydi, şimdi de böyle.
Vurdu vuruldu, dövdü dövüldü. Kimi zaman mafya babası, kimi zaman da kiralık katil olarak gördük onu filmlerde.
Sinemanın mihenk taşı karakter oyuncuları. Onlar yumruğu yer, dokuz takla atar, öbürünün yumruğu Allah ne biçim vurdu derler.
Şimdi birimiz gidecek, birimiz kalacak.
Saçı sakalı büyük emek verdiği Yeşilçam'da ağardı. O da sinemada unutulmaz izler bıraktı. O anıları istemsizce titreyerek anlatıyor.
Zaten şimdi mezarımda da öyle yazıyor. Yeşilçam'ın emektar sinema oyuncusu diyor.
Onu herkes bu fotoğrafla tanıyor. Siyah gözlükleri, simsiyah saçları, simsiyah bıyıkları ve kahverengi, bazen de siyah paltosu. Yeşilçam'ın emektarı, emekçisi Hikmet Taşdemir o.
Artık bıyık mıyık kalmadı beyazda. <laughs>
Sinemaya giriş hikayesi ise başlı başına bir film gibi.
Parmağım kopmuştu preste.
Parmağını kaybedince hayatı değişti. Askeri okulda okuduğu dönemde tanıştığı Doktor Yıldırım Aktuna'yı ziyarete gittiği bir gün Yılmaz Güney'le karşılaştı.
Yılmaz Güney'in de psikolojik doktoruymuş. Bu parmağım koptuğu için devamlı elim cebimde geziyordum. Yılmaz Güney baktı baktı bana, ya Keko elini cebinden çıkartsana dedi falan. Dokuz parmaklı bir kiralık katil rolü varmış.
İşte o rolü aldığı gibi Yeşilçam'a adım attı Hikmet Taşdemir. Onlarca filmde oynadıktan sonra ise sinema sırtını döndü ona.
Şimdi gidip titreyen bir adam filmde oynasa ne olur, oynamaz. Benim seyircim beni Kemal Sunal'ın filmindeki o gözlüklü, bıyıklı, yakışıklı adamı hayal etsin.
Benim adım Kerim, hepinizi severim. Bir sen eksiktin.
Emektar sinema sanatçısı Hikmet Taşdemir'in ruhuna Fatiha yazıyor. Hikmet Taşdemir 80 yaşında ve birkaç ay önce eşini kaybetti. Eşinin mezarının bulunduğu Silivri Fenerköy'deki mezarlığa işte kendi mezarını da yaptırdı.
Benim meleğim burada yatıyor. 57 senelik bir hayat arkadaşım. Sözün bittiği yer burası. Öyle.
Üzülmeye değmez. Biz iyi kardeşlerimizi her zaman her yerden kurtarırız.